Müçtehidler arasındaki ayrılık, rahmeti ilahidir. Ebu İshak Cüzcani Hazretleri hadis hafıza olup yüz bin hadisi şerifi ezbere bilirdi. Horasan bölgesindeki Cüzcan'da doğdu. Daha sonra Şam'a giderek oraya yerleşti. İlim tahsili için Mekke, Basra, Remle, Mısır gibi yerleri dolaştı. Daha sonra Şam'a döndü, burada meşhur bir muhaddis oldu. 259, miladi 873'te Dımaşk'ta vefat etti. Bu mübarek zatın naklettiği hadisi şeriflerden bazıları. Nefsini tanıyan Rabbini tanır. Öldükten sonra da, hayatta olduğum gibi bilirim. Ümmetimin müjdehidleri arasındaki ayrılık, rahmeti ilahidir. Eshabıma dil uzatanlardan başka, herkese şefaat edebilirim. Ümmetimden, günahları çok olanlara şefaat edeceğim. Diğer peygamberlere altı şeyle üstün kılındım. Bana cevami ule kilem, az sözle çok şey ifade etmek verildi. Uzak bir mesafede olan düşmanlarımın kalbine, korku verilmekle yardım olundum. Bana ganimet malları helal kılındı. Yeryüzü bana mescid ve temiz kılındı. Bütün insanlara gönderildim ve benimle peygamberlik son buldu. Meryem dünya kadınlarına üstün kılındığı gibi, hadiste peygamber hanımlarına üstün kılındı. Kur'an-ı Kerim'in başka sözlere üstünlüğü, Allahü Teala'nın mahlukata üstünlüğü gibidir. Dininizde en hayırlı şey veradır. Halimine abide üstünlüğü yetmiş mislidir. Gizli yapılan, nafile, ibadetin, aşikar yapılan, nafile, ibadete üstünlüğü de yetmiş mislidir. Ramazan ayındaki cuma günlerinin fazileti, Ramazan ayının diğer aylara üstünlüğü gibidir. Namazı ilk vaktinde kılmanın, namazı son vaktinde kılmaya üstünlüğü, ahiretin dünyaya üstünlüğü gibidir. Misvakta on haslet vardır. Ağzı temizler. Rabbinin rızasını kazanmana sebep olur. Şeytanı üzer. Hafaza meleklerini sevindirir, diş etlerini kuvvetlendirir, ağzı tayib eder, güzel kokutur balgamı keser, acılığı giderir, gözleri kuvvetlendirir, sünnete uyulur. Zinada altı afet vardır. Bunun üçü dünyada, üçü de ahirettedir. Dünyada olanlar. Yüzünün nuru gider. Rızkı kesilir. Kötülüğe koşar. Ahirette olanlar ise. Allahü Teala gazap eder. Hesabı zor olur. Ebedi olan cehenneme girer. Düğün yemeğinde, cennet kokularından bir miskal vardır. 27 Mart 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek